Evet sevgili takipçilerimiz. Köyümüz burası. Çok büyük merası var köyümüzün. Balıkesir Gönen Asmalıdere köyündeyiz. Köyün meydanı, köyün büyüklüğü, güzelliği, marketleri, 4-5 tane kahvesi var. Çok güzel bir tane camisi var bakın. Cami soruyorlar genelde de bazen de. Camileri de gösterelim. Tarım Kredi Kooperatifi dahi var yani köyümüzde. Bakın kahvelerimiz burası. Dondurmacı gelmiş. Marketlerimiz burası. Tarım Kredi Kooperatifimizin olduğu yer burası. Tarım Kredimiz. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. 1250 metrekare bir evdeyiz. Arkamızda içinde zeytin ağaçları var. Çok güzel bir hakim tepede, köyün en güzel yerinde. Manyas Kuş Cenneti'ne 2-3 kilometre. 3 kilometre bir yer. Kaç tane zeytin ağacı var? Tezel saydım bunları hepsini.
20 22 tane falan.
22 tane zeytin ağacı var. Hepsi bakımlı.
1, 2, 3, 4 tane, 5 tane ceviz ağacı var.
En az 30 yıllık falan. Böyle bir tane girişimiz var. İçinde belki 150 metrekare bir ev var. Az bir tadilatla çok güzel olur.
Çok güzel çimenlenmiş yerler. Bakın zeytin ağaçları. İçinde çok güzel bir asması var. Araba garajı gibi düşünebilirsiniz bu asmayı. Böyle bir girişi var. İçinde çam ağaçları var. İki tane büyük çam ağacı var içinde. Hemen evimizin yanında. Evimiz 150 metrekare civarında. 5 odalı bir ev.
Sondaj suyu var.
Sondaj suyumuz diyor. Sondaj suyumuz burada. Damları var, evleri var. Tadilat yapılırsa çok güzel olacak ev. Fakat inanılmaz güzel bahçesi.
4-5 ağaç zeytin ceviz var.
Yani şöyle bir baktığınızda bu zeytinler 2 aile, 3 aileye bile yetecek zeytin var. Bunları yetiştirmek öyle kolay değil. Bunlar çok zor şartlarda bakımla oluyor. Bakın bakımları yeni yapılmış. İki tane çok büyük güzel bir şekilde ceviz ağaçlarımız hazır. Yani isterseniz burada üzümünüzü dahi yetiştirebilirsiniz. Kendi üzümünüzü yetiştirebilirsiniz. Çok bakımlı, havadar, güzel göl havası olan bir yer burası. Manyas Kuş Cenneti'ne de çok yakın. Bu bölgelerde çok çekimler yapıyoruz. Bakın üzüm asmaları, üzümler bu şekilde arkaya doğru gidiyor. 1250 metrekare tam ideal. Dilerseniz burada ikinci evinizi de yapabilirsiniz. %80 imarlı bir yer burası. İncir ağaçları, her şey var. Yok yok içinde bir meyve bahçesi edasında güzel bir yer. Tabii içine doğru, evimizin içine doğru gireceğiz. Ne yapılabilir, ne yapılmaz hep beraber şimdi göreceğiz. Bakın damları bile ateş tuğladan yapılmış. Buraya çok güzel bir misafir evi yapılabilir. Çam ağaçları güzelce temizlenebilir. Alt dalları.
Açayım burasını sen.
Bakın fırınımız bakım istiyor fırınımız.
Su kesildiği zaman bu sondajdan buraya su basılıyor.
Buraya komple boydan boya misafir evi yapılabilir buraya. Ambarı bile var içinde. Eski ambarlar deriz biz ona hemen. Ambar. Hemen. Ambarımız burası. Arka iki taraftan da girişi var. Orada ne var?
Tank var, hidrovak var.
Ha, su tankı var.
Su kesil. He, bu sondajdan buraya su evet.
Su kesildiğinde sondajımız dahi var. Kendi sondajımız dahi var tezel. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Ev uzun süreden beri oturulmadığı için inanın böyle bir tane girişi var. 5 odası saydım ben. Burası bir tane oda. Yola bakan bir oda. Yani buradan yola bakıyorsunuz. Karşıda hemen çiftlik var yolun karşısında. Böyle bir odamız var. Hemen girişte sol tarafta mutfak var. Mutfak tabii bakım olacak.
Her şey böyle olduğu gibi kaldı.
Buradan arka tarafa pencere yapılmış mutfakta. Bu şekilde kapıları Eski kapı. Bakın hepsi duruyor. Burası demir kapı yapılmış bu girişe. Demir kapımız. Bakın. Burası salon. Salama şeklinde. Şimdi bir oda, burada sağ tarafta bir odamız var. Böyle bir salonumuz var. İki. Böyle geniş bir salonumuz var. Bunun da penceresi bakın yola bakıyor. Yine aynı çitliğe bakıyor. Bakın tavanları tadilatla çok güzel. Yani güzel bir boya badanayla çok güzel bu geniş bir salon olarak kullanılabilir. Burası yine bir oda. Bunun da yine tavanlarında çok böyle bir şey yok. Burası da aynı şekilde yola bakıyor. Yola cepheli bir yer. Buradan çıktığımızda burası oda. Bir oda, iki oda, üç oda orada, dört oda.
Evet.
Bir de böyle bir hol var o zaman.
Küçük bir yer var burada.
Küçük bir hol var. Çocuk odası gibi ya da yan bahçeye bakıyor burası. Bakın yan bahçeye bakıyor. 5 oda var. Yani 5 odalı bir salonu.
Burasını da göstermek isterdik ama özel eşyalarını koymuş buraya arkadaş.
Özel eşyaları, evet. Burası da yine bir odamız. Bakın tavanlarda hiç akma yok. Onu dikkatimi çekti. Eski ama bakımlı ama tezel.
Sıva çatlakları var ufak tefek.
Sıva çatlakları var.
Onlar evet.
Onlar şey var. Burası da yine dışarı bakan, yan bahçemize bakan bir yerimiz. 5+1 evimiz. Yani burası bakımla çok güzel adam olur. 10 numara 5 yıldız bahçede havadar güzel bir ev olur yani burası. Damları var. Kendisine göre misafir evi yapabilecek yerlerimiz var. Evin konumun yeri çok güzel. Fiyatını açıklamada yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Burada 3-5 tane koyun kuzu bakabilirsiniz. Tavuk yapabilirsiniz. Her iki taraftan da etrafı çitlerle çevrili bir yer. Burayı da yine depo olarak kullanabilirsiniz. Gerekirse misafir evi yapabilirsiniz burayı da. Sınırı belli. Sınırı şu evimizin oraya kadar sınırı belli. Ben de böyle bir ev istiyorum. Ben de böyle bir bahçe istiyorum. İçi yeşillik olsun. Zeytin ağaçlarım olsun. Köyde her şey var. Marketi, kahveleri, camisi, Manyas Kuş Cenneti Gölü'ne yakın. Ben de böyle bir yer istiyorum diyorsanız tam da yeri burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.